Herkese alkışlarımızı duyurmamız lazım.
Hiç yumurta vermez bize. Kıt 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 kıt. Yanına gelince vermek istemez bize. Kıt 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 kıt. Cik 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 cik.
Efendim değerli büyüğümüz Binali Yıldırım gösterimizi izlemek için, sizlerle beraber izlemek için buradalar. Beraber izlemek için aranızdalar. Şarkıyı söylemeye devam edelim mi peki? Tamam o zaman gelsin bakalım. Eski dönemlerde yaşadılar. Oo. Nerede treni alalım?
Olmak ister misin? Hadi bakalım, tren yola çıkıyor.
Bence olur. Söylüyoruz.
Biz cüp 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 gideriz. Dağların içinden, tünellerden geçeriz. Cüp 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 gideriz.
Evet.
Birlikte olunca biz daha çok eğleniriz.
Değerli Binali Yıldırım'a ve belediye başkanımıza gösterelim mi? Hazır mıyız? Hadi bakalım o zaman.
Okulların açılmasıyla birlikte çocuklarımız yeni eğitim öğretim dönemine başladılar. Biz de Büyükşehir Belediyesi olarak onların zihninde bir değişiklik olsun, okul hayatının başlangıcında bir eğlence olsun diye çocuk şenliklerinin ilkini Akşehir'de bugün sizlerle birlikte gerçekleştiriyoruz. İnşallah yarın Ilgın'da olacağız ve on iki ilçemizde bu etkinlikleri çocuklarımızın gönlünce eğlenmeleri adına yapmaya devam edeceğiz. Ben katılımlarınızdan dolayı tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Çocuklarımızı gönülden kucaklıyorum.
Ne kadar güzel çocuklarımızla bir arada olmak. Ne kadar güzel onların heyecanına, enerjisine ortak olmak. Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay'ı tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Değerli kardeşlerim, ülkemizin geleceği yavrularımızın karşılaşacağı her türlü zorluğu bertaraf etmek için büyük bir güçle, büyük bir gayretle yirmi yıldır Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte ülkemiz için, milletimiz için, geleceğimiz, yavrularımız için gayret ediyoruz. Bundan sonra da hep birlikte gayret etmeye çalışacağız. Milletimizin huzuru için, birliği için, kardeşliği için, yavrularımızın daha iyi günlerde, yeni yüzyılda, yeni hedeflerde, yeni yüzyılın Türkiye yüzyılı olması için çalışmaya hazır mıyız gençler? Hazır mıyız? Tebrik ediyorum. İşte bu gençlik bizim gençlik, bu gençlik bizim geleceğimiz. Bu yavrularımızın enerjisi ve heyecanı geçmişin tecrübesiyle Türkiye'nin geleceğini hep birlikte oluşturacağız. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar.
Başkanım sizi isterseniz sahneden göndermeyelim çocuklar. Bazı sürprizlerimiz var. Ama şimdilik sürprizlere kadar dans ediyoruz, tamam mı?
Tamam, böyle bir kapı var.
Ha, böyle çek. Evet şimdi e,
Abi şimdiden kusura bakma. Oyun böyle.
şimdiden çok özür diliyoruz.
He, öyle değil öyle değil. Dur dur dur. Saklayalım, sürpriz olsun.
Devam, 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 devam. Devam, gel, gel.
Bu ne sinir, bu ne öfke, aman bir telaş.
Sen benim yanıma gel. Beraber gezelim biz seninle.
Biz Akşehir'e yeni taşındık zaten.
Fadim Ana.
Yani böyle şeylerin olması güzel tabii ki de çocuklar için.
Fadim Ana.
E, kızım çok istedi, onu getirdim.
Kayıp olan kim? Fadim Ana mı?
Güzel yani, mutluyuz.
Fadim Ana, evet, evet. İstiyor mu herkes?
Güzel yani Akşehir'de böyle şeyler olması güzel. Genelde böyle etkinlik olmuyordu ama güzel.
Tamam, şu drone'u bir el sallayalım. Şu drone'u bir el sallayın.
Çok güzeldi.
Neler yaptın?
Çok dondurma yedim, sahneye çıktım oynadım, unicorn'a sarıldım.
Arkadaşlar devam, müzik bitmedi daha. Şimdi bitmiş ya.
Sonra dondu, don, kardeşimle geldim, arkadaşlar, arkadaşlar edindim.
Burada bir tane boş. Burada bir tane boş. Boş burada bir tane.
Hacivat'la Karagöz çok komikti.
Etkileşim için Akşehir'de yapılan çok farklı bir etkinlik ve çocuklar için devamının gelmesi dileğiyle.
Çok güzel şarkı müzik var. Çok eğlenceli.
Daha önce böyle bir etkinliğe gelmiş miydin?
Evet, Konya'da Teknofest'e gitmiştim. Burası da çok güzel aslına bakarsanız. Hele de Akşehir bir ilçe olduğu için beklentilerimi karşıladı gerçekten.
Yani e, özellikle ilçelere taşınmış olması çocuklar açısından bence önemli. Biz normalde Konya'da yaşıyoruz. Konya'da da vardı. Oraya da gittik. Burada olunca tekrar geldik. Çok fazla aktivite olmuyor. Çocuklar için böyle eğlenceler, aktiviteler çok önemli tabii ki de. Enerjilerini atıyorlar, farklı şeyler görüyorlar. Güzel.
Yani çok güzeldi. Hele Hacivat ve Karagöz etkinliğine bayıldım. Çok komikti. Sevde tekrar olmasını isterim.
Etkinlik güzeldi. Eğlenceliydi. Donatello, Rafael vardı. Ninja Kaplumbağalar.
Çok güzel buldum.
Güzeldi. Bayağı çok eğlenceli. Yani güzel.
Aynen.
Neler yaptınız?
Sahneye çıktık, yüzümüzü boyattık.
Ya. Aynen. Güzeldi ya. Bayağı güzeldi.
Aynen.
Evet. Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz.